Arkadaşlar evet, dediğimiz yere geldik işte. Kalyan Minare mi, Kalyan Minaret mi? Öyle bir yer. Şu an burayı gezeceğiz. Burası da çok güzel. Şöyle gösteriyorum size. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şu an burayı gezeceğim. Bakalım içerisi nasıl bir yer. Merak ediyorum ben de sizin gibi. Evet arkadaşlar, şu an o gördüğünüz yerden içeri girdim. Kapıda demin bir arkadaşla karşılaştım. Başımdaki marihuanalı şapkadan bahsediyor da. Herkes benim şapkama bayılıyor. Niye bana bayılmıyorsunuz oğlum siz? Ben bunu anlamıyorum. Şu an böyle bir yeri geziyorum. Değişik bir medrese. Şöyle göstereyim. Uzun koridorları olan. Ben şimdi diğer tarafa doğru gideceğim. İşte. Yine yıllar önce burada da bir fotoğraf çekmiştim. Instagram hesabımda görebilirsiniz burada çektiğim yıllar önceki fotoğraflarımı arkadaşlar. Gerçekten güzel bir yer. Şöyle gösteriyorum size buraları. Umarım siz de bizim yaşadığımız, şu an yaşadığım hissi duyguyu izlerken yaşayabilirsiniz. Her şey güzel olacak diye yola çıktık. Her şey güzel oluyor. Arkadaşlar burası böyle fantastik ve değişik bir yer. Şimdi buradan çıkıp karşıda gördüğünüz yere gireceğim. Orada ne olduğunu bilmiyorum. Orayı göreceğim. Ondan sonra başka yerlere gideceğiz. Hadi o zaman oraya devam edelim. Evet arkadaşlar, bu mükemmel güzellik de böyle. Tadını çıkartalım onu. Evet arkadaşlar, şu an Buhara'nın ara sokaklarındayız. Gördüğünüz gibi buraları çekiyorum sizler için. Böyle derin sokaklar. Sonuna kadar gideceğiz. Sonunda ne olduğunu göreceğiz. Ben de bilmiyorum. Ama burada oteller olduğu kesin. Böyle göstereyim size. Evet sevgili dostlar, şu an meşhur arka geldim ama saat biraz ilerlediği için içeri girip giremeyeceğimi bilmiyorum. O yüzden girişine doğru ilerleyeceğim. Görüyorsunuz. İnşallah içeri girecek kadar vaktim olur ve içeriye girip içeriği de görmeyi çok istiyorum. Bu arada gökyüzünde harika bir kızıllık var. Göreceğiniz üzere insanı kendinden alıyor. Size şöyle bir görüntü de paylaşmak istiyorum. Kendimi o çağlarda hissettim bugün. Gerçekten mükemmeldi. Şu an sizin de bunu yaşamanızı istiyorum. Umarım yaşatabiliyorumdur arkadaşlar. Hadi bakalım, inşallah arkın içine girebilirim. Giremezsek de bir dahaki gelişimizde gireceğiz. Ne yapalım? Kısmet değilmiş diyeceğiz. Bazen evdeki hesap çarşıya uymuyor. O yüzden yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hadi gidelim bakalım ne olacak görelim.
Sevgili dostlar, şu an kuşların sesini dinlemenizi istediğim için bunu çekiyorum. Gerçekten de çok huzur verici diyebilirim, bilmiyorum. Ama gerçekten de şu an insanın içini gıcıklayan bir ses ve huzur veriyor şu an bana. Şu gökyüzüyle birlikte gerçekten harika. Eğer şu gördüğünüz kule açıksa ona da çıkacağım. Bütün Buhara'yı yukarıdan izleyeceğiz inşallah hep birlikte. Evet, şu an arkın girişindeyiz arkadaşlar. Bakalım birazdan öğreneceğiz son durum nedir. Göreceğiz. İnşallah hala bir açıktır. İçeriye girip görmeyi çok isteriz. Değil mi? Böyle bir yerdeyim şu an. Mükemmel bir manzara. Arkın girişi burası dostlar. Şimdi bakalım açık mı değil mi öğreneceğiz. Evet dostlar, ark açık. Güvenlikle konuştuk. Şu an içeri doğru gidiyoruz. İnşallah güzel bir şey olacak. Bakalım. Önce yine klasik bilet alacağız. Sonra da içeri gireceğiz. Hadi biletimizi alıp bakalım işimize. Evet arkadaşlar, bileti aldık. yirmi beş bin sum gibi bir ücret ödedim. Yani iki küsür dolar. Şimdi yavaş yavaş arkın içine gidiyoruz. Bakalım bizi neler bekliyor içeride. Heyecanlıyım. Size şöyle bir yer göstereyim. Şimdi buradan biletle geçeceğiz. Sonra devam edeceğiz. Evet, biletimizi verdik. Geçtik. Arkın içindeyiz şu an. Size şöyle bir yer göstereceğim arkın içinde. İçeride yine magazinler var. Böyle bir sokak var. Evet arkadaşlar, yine arkın içinde farklı bir bölüme geldim. Gördüğünüz gibi bir aslan heykeli, bir taht var. Şu an ona doğru gidiyorum. Nasıl bir taht ona bakacağım. Ne tahtı? Burada gördüğünüz gibi kilimler var diyeceğim. Kilim değil, daha değişik şeyler ama güzel görünüyor. İşte bir taht. Gördüğünüz gibi bir taht var burada. Böyle. Tarihi dönemlerden kalma. Çok güzel, değişik bir yer. Girişi de böyle arkadaşlar. Şimdi diğer taraflara gidelim hadi. Evet arkadaşlar. Şimdi arkın bir noktasına daha geldim. Burada ama girişler kapalı. O yüzden bir yere giremiyoruz. Size şimdi burayı da bir göstereyim. Siz de görün nasıl bir yerde olduğumuzu. İşte buradan geldik. Böyle değişik bir yer. Ama kapılar kapalı olduğu için içeri giremiyoruz. Diğer taraflara gideceğim. Bakalım oralarda neler var dostlar. Evet arkadaşlar, burası da böyle bir yer. Girdik. Buradan şu karşıda gördüğünüz renkli kulenin yanındaki türbeye gideceğim. Türbe ya da cami bilmiyorum artık. Size şöyle bir çevreyi göstereyim. Buhara manzaralı. Güzel bir yer. Şimdi yavaş yavaş şu surların kenarına yaklaşıp oradan da bakalım. Sonra da diğer tarafları gezip diğer gideceğimiz yere gidelim. Değil mi? Arkadaşlar surların oradan da böyle bir görüntümüz var.
İşte durum böyle gençler. Evet arkadaşlar, şimdi de Boli House diye bir camiye geldim. Şimdi size burayı çekeceğim ve burası Buhara'daki son noktamız. Buradan sonra havaalanında görüşürüz. Çünkü birkaç saat sonra uçağım var. Yine kuşların sesleri gördüğünüz gibi. Burası da çok fantastik ve etkileyici bir cami. Lobby Havuz diye. Hemen şimdi size havuzu da göstereceğim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Yine kuşların cıvıltılarını da duyuyorsunuz. İşte ismini aldığı havuz da burası herhalde diye düşünüyorum. Evet dostlar, Semerkand Buhara turumuzun sonuna geldik. Şu an Buhara Havalimanı'ndayım. Bir gördüğüm kadarıyla herhalde bir, bir saat on dakika sonra falan uçağım kalkacak. Taşkent'e geçiyorum. Bu geceyi Taşkent'teki evimde geçireceğim. Yarın da Taşkent'te dinleneceğim ve çarşamba günü için yeni planlarım var, yeni düşüncelerim var. Bu hafta neyle, nasıl bir tur yapacağımı planlayacağım. Size Buhara'dan e, hoşça kalın diyorum. Umarım videodan çok keyif alırsınız. Videoları beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Size daha güzel içerikler üretmek istiyorum. Her şey çok güzel olacak, inanın bana. Mükemmel bir seri izleyeceksiniz. Bundan şüphem yok.